Kaza sabah saatlerinde TEM Otoyolu Gümüşova Viyadüğü'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ankara'dan İstanbul istikametine gitmekte olan Gökhan Y'nin kullandığı 41 DZ 004 plakalı tır Gümüşova Viyadüğü'nde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi ve sürüklenmeye başladı. Refüj bariyerleri üzerine devrilen tır nedeniyle otoyolun sol şeridi trafiğe kapatıldı. Otoyolda trafik uzun süre tek şeritten verildi. Devrilen tır nedeniyle otoyolun İstanbul istikametine uzun kuyruklar oluştu. Karayolları ekipleri ve trafik ekipleri yolu açabilmek için uzun süre uğraştı. Devrilen tıra bakmaya çalışan sürücüler de trafiğin yavaşlamasına neden olunca trafik ekipleri kazaya bakmaya çalışan sürücüleri devam etmeleri konusunda uyarmak zorunda kaldı. Devrilen tırın çekiciyle yoldan kaldırılmasının ardından TEM Otoyolu İstanbul istikametine trafiğe tekrar açıldı.